Şimdi Fatma'nın o bahsettiğim o TikTok'taki kızının görüntüsünü gördüğü andaki rahatsızlığı bir ekranlara getirmek istemiştim.
Onu ben de seyrettim Didem Hanım.
İzleyiciler de görsün istiyorum. Her şeyi tanıklık etsinler istiyorum. Gelsin ekranlara lütfen.
Yalnız sizden bir şey desem
Tabii ki.
kızımı çünkü dayanamıyorum.
Ne yapalım? Kamerayı mı kapatalım?
Onu seni değiştirebilir misiniz?
Şöyle yapayım mı?
Heh, tamam.
Peki. Fatma merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Ali'yi bağlayabilir misiniz telefona?
Yayın yapan kişiden bahsediyor.
Evet.
Söyle bildiğini sen söyle, gerek yok şu anda ona.
Hayır, onun bana anlatacağı bir şey var. Akşam bana mesaj attı. Beni bir bağlattır dedi.
Ha, bildiği bir şey var. Ali Bey'i bağlayabilirsiniz arkadaşlar yayına bağlanmak istiyorsa.
Numarası var mı sizde?
Şimdi Ali Fatma'yı tanıyan, ona TikTok'ta yayın yapan Ali telefon hattındaymış.
Hayatta bunlara inanmıyorum ya.
Ali Bey merhabalar.
Merhabalar Didem Hanım. Kolay gelsin. Allah sizden razı olsun. Öncelikle şunu söyleyeyim. Siz zaten işinizi mükemmel yapıyorsunuz. Sizin sayenizde de Allah'ın izniyle Şükür Türkan cinayeti çözülecektir.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Neye şahitlik ettiniz siz Fatma ile konuşurken, yayın yaparken?
Ya biz Fatma Hanım bana şunu söyledi. Bu benim için çok önemli. Bana dedi ki madem sen çok vicdanlı bir insansın, madem bu çocuğun gerçekten failini bulmak istiyorsun, emniyete yardım etmek istiyorsun. Kardeşim dedi git Hızır'a ulaş. Hızır her şeyi biliyor. Yardım ederse Hızır eder dedi.
Hızır.
Evet.
Ne demek istedi sence Fatma?
Yani ben şunu inanıyorum. Hızır zaten ertesi gün, ben sizi çok iyi izleyen bir insanım bu arada.
Teşekkürler.
Hızır bunların evini taşımış herhalde. Nakliye aracı var.
Ha, Hızır.
Evet.
Tamam, doğru.
Herhalde o olayı biliyor o beyefendi. Fatma Hanım da yardımcı olmak istedi herhalde. Diyor ki Ali diyor madem bu işi yapmak istiyorsun, faili bulmak istiyorsunuz, yargıya yardım etmek istiyorsunuz, siz de gidin Hızır'a ulaşın, Hızır her şeyi anlatsın. Hızır biliyor dedi.
Yani Hızır'da bir şey unutkanlık yok yani. Hızır numara yapıyor, öyle mi?
Evet, Fatma Hanım dedi bunu bana. Dedi ki Hızır her şeyi biliyor. Hızır çözerse bu işi Hızır çözer dedi.
O zaman cesedi Hızır mı taşıdı?
Bilmiyorum artık. Bunu Fatma Hanım dedi.
Çünkü bunu ne zaman söyledi?
Anlatacağım.
Ali sana ne zaman söyledi bunu?
Bunu belki 3 ay önce TikTok canlı yayınımda bana söyledi. Çoğu insan da şahittir. Kendisinin inkar edeceğini sanmıyorum. Gerekirse giderim evraklarım evrak artık savcı mavcı dokümanlarını çıkartır size iletirim. Tamer Bey'le de zaten ben çok iletişime geçtim sizin.
Anladım.
Çok anlatacağım şeyler var Didem Hanım. Yani vaktinizi
Anlat.
Anlat, anlat, anlat duyalım.
de
Anlat. Şu an yetkililer de yayını takip ediyor çünkü.
Süleyman Bey, evet Süleyman Bey bundan 1,5 ay önce Fatma Hanım'ın TikTok canlı yayınına geldi, dedi ki alttan tehdit ediyordu Fatma Hanım'ı.
Anlat.
Diyordu ki her şeyi gidip anlatacağım, işte Fatma'yı Şükür'ü sevgilinin öldürdüğünü herkese anlatacağım diye alttan Fatma Hanım'ı tehdit ediyordu. Ben de Süleyman Bey'i aradım. Dedim ki bakın Süleyman Bey, bildiğiniz ne varsa lütfen gidin yargıya ya da Didem ablaya anlatın.
O da bana engelledi beni her yerden.
Bir dakika Ali.
Yüzüme telefonu kapattı.
Bunu ben de biliyorum.
Ali bir dakika. Ali bir dakika.
Efendim.
Sen bir dakika lütfen.
Yok öyle bir şey Didem.
Sen canlı yayına girip mesaj attın mı?
Yok öyle bir şey Didem. Yok öyle bir şey Didem. Mesaj attım. İtiraf edecek mi diye mesaj attım Didem Hanım. Orada Sevda da vardı.
Sevgilinle.
Sevda gördü mesajımız tek. Orada Sevda vardı tek bak.
Hayır, senin ablan sürekli canlı yayınlarda ve sen oraya girip sevgilinle öldürdüğünü
Evet. Evet. Sevgilinle değil. İtiraf edecek mi diye yazdım o yayında.
Yo, sevgilin de yazmış. Onları ben de okudum.
Tamam okudun. Şeyini at o Ali.
varıyor Ali.
Fotoğrafını çektin. Fotoğrafını da at. Fotoğrafını at, fotoğrafını.
Ali sen bunu ekran görüntüsü aldın mı kardeşim?
Ben almamışımdır da çok insan almıştır.
Almamışımdır ya. O almamışım.
Şöyle söyleyeyim, ben sadece Şükür işlemiyorum ki.
Sevda aldı, Sevda.
Veli Eren Atay bir ton. Bir
Yani
Sevda aldım almadım
ton insan
anladığım
bilmiyorum da
almıştır.
kadarıyla bir saniye, bir dakika.
Sevda vardı.
Süleyman Bey, Didem Hanım bir dakika lütfen.
Bir dakika, bir dakika.
Ha ha.
Evet, evet.
Süleyman Bey lütfen her şeyi anlat.
Sen Mustafa'dan para mı aldın?
Bak Didem abla senin yanında. Sen bak vallahi biliyorsun.
Sen Mustafa'dan para mı aldın? Allah'ını seversen doğru söyle.
Bakın Didem Hanım size bir şey söyleyeyim mi? 2014'te Şükür Türkan kayboluyor. 2016'da Süleyman'la ablası Antalya'da bu kıza kimlik çıkartıyorlar. Süleyman yapma. Bak sen vicdanlı merhametli insansın, yapma.
Gitti nereye gitti? Gidiyor ama Antalya'da 2016'da kimlik çıkarttırıyorlardı. Benimle alakası ne
Yapma.
O kimlik çıkartmanın bu arada Süleyman'la ilgisi yok.
şimdi kimlik çıkartma?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Bu yayınlarda anlatıyorlar ya, sabaha kadar her şeyi konuşuyorlar Didem Hanım.
<laughs> Yok.
Yok yok o sen Mustafa'dan para aldın sen.
Bakın en çok zoruma giden de nedir biliyor musunuz Didem Hanım?
Mustafa'dan para aldın ondan bağlandın değil mi sen?
Ali duydun mu? Ali duydun mu?
Ali.
Bak ne diyor?
Ali. Mustafa'dan para aldın söyle söyle.
Efendim.
O iş, o benim yayındaydı o.
İddiası öyle. Öyle mi?
İtiraf edecek mi diyor. O benimle yanındaydı o. Kamerayı açıyordu değil mi?
Vallahi o kadar çok yayın yapıyorsunuz ki Süleyman Bey.
O zaman gördüm deme. Senin bir kişi yönlendirmen gerek konuşuyorsun sen.
Bıktık usandık. Ve şu o kadar çok zoruma gidiyor ki. Şunu
Seni
Bir dakika dur.
da söyleyeyim Süleyman
Süleyman
yönlendirdi Ali.
Bey.
dur. Süleyman dur. Söyle Ali. Söyle.
Süleyman Bey şunu da söyleyeyim. Çok vaktini çalmak istemiyorum Didem Hanım'ın.
Ha söyle.
Onun bizim gibi boş işlerle işi yok. Onun daha çok yetişmesi gereken yerler var. Şunu söyleyeyim ama o kadar çok zoruma gidiyor ki.
Sağ ol Ali.
Arka zamanın böyle ekrana çıkıyorsunuz. Aman Didem abla biz yaptık sen yapma. Aman Didem abla çözersen sen çözersin. Aman bize yardım et. Senin ablan da öyle, sen de öylesin.
Bak bir şey söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim.
Yazık günah ya.
Beni sonsuz eleştirsinler. Hakaret etmedikleri sürece.
Eleştiriyorlar. Daha akşam eleştiriyorlardı.
Bak hakaret etmedikleri sürece sonsuz eleştiri başımın üzerinde yeri var. Ama önemli olan cinayetle ilgili gerçekler ortaya çıksın. Tamam mı?
Aynen.
Bir anne, bak tamam sağ ol Ali'cim.
Samimi değiller işte Didem Hanım.
Beni
Didem Hanım bir de
Hayır.
sonsuz eleştirebilirler.
Hayır
Didem Hanım,
Hakaret olursa
Didem Hanım.
Didem Hanım, Didem Hanım bir dakika.
dava açarım, o ayrı yani.
Ablamın üstüne çok gittiğini söyledim ben o. Ben
Gideceğim tabii ama sen şimdi benim aynı noktadasın
Didem
evet aynen.
Süleyman.
Aynen Didem.
Hanım, Ali Bey'e bir şey sorar mısın? Kendi canlı Ali'nin canlı yayında Fatma bunun canlı katında hamilelik konusunda ne konuşur? Onu da sor be.
Ali ne sordu sana? Yani ne söyledi hamilelikle ilgili Fatma?
Ben dedim ki Fatma Hanım dedim, herkesin ağzında Şükür hamile miydi değil miydi diye iddialar var. Buna ne söylüyorsunuz dediğimde bana dedi ki kardeşim dedi hamile değildi. Ama dedi getirseydi belki haberim olacaktı. Böyle bir iddiada bulundu Fatma Hanım.
Valla Fatma'nın Ali'cim sana anladığım kadarıyla çok teşekkürler. Ali'yi hattan alabiliriz. Fatma suyu bulandırmak için bir öyle konuşuyor, bir böyle konuşuyor.